Evet.
Yes şef.
Yes şef.
Yes şef.
Yes şef. Evet Ali şefim buyurun.
Evet, yeşil takımdan Kadir'le devam ediyoruz lütfen.
Hayır biz burada alkışlıyoruz tabii geleni de. Siz alkışlıyorsunuz arkadaşlar ama bugün kazanan yargı dağıtacak, farkındasınız değil mi? Yani alkışlıyorsunuz da.
Öyle başlattık ki hani bozmayalım diye devam ediyoruz.
He. Hak geçmesin diye diyorsun öyle mi?
Aynen, evet, biraz öyle oldu.
Peki.
Tabii.
<laughs> Bakalım.
Bittiği zaman göreceğiz. Kadir evet sen anlat bakalım tabağını bize.
Şefim bugün Diyana usulü şinitsel yaptım.
Evet.
Patates püresi, taze baharatlar, taze otlar ve taze sarımsak var içinde.
Evet.
Aromalı tereyağımın içinde çörek otu var. Yine taze otlar var. Bu şekilde servis ettim.
Fakat tabağın yakışıklı senin gibi.
Teşekkürler şef.
Efendim güzel yapmışsın tabağı.
Aromalı tereyağında neler var bir daha anlat.
Çörek otu var, yine taze otlar var şef. Biraz tuz, biraz da karabiber.
Kadir. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun şef, teşekkürler.
Sevgili pilatesçi Dilan Hanım. Buyurun efendim.
Geliyorum hocam.
Hem pilates yaparak hem yürümez değil mi?
Öyle geliyormuşum falan. <laughs> Tabağı havada uçuyor.
Değil mi?
Öyle bir şey var mı? Yok.
Yani bir denerim, bunun çalışmasını yapmam lazım hocam önceden.
Var mı? Yani bence yapabilirsin.
Çünkü hani önümüze bir yemek sunmam gerekiyor.
Vay.
O yüzden
Şey güzel, sizin gibi güzel bir prezentasyon.
çok teşekkür ederim. Umarım güveniyorum.
Çıtırı.
Nedir panesi?
Pankonun içerisine bir tatlı biber, biraz karabiber, bir de tuz koydum. O şekilde.
Sanki kinoa var.
Kinoa var gibi değil mi?
Değil mi?
Kıtır kıtır bir şey geliyor.
Aynen.
Hı, evet.
Afiyet olsun. <laughs>
Evet. Evet Murat, alalım seni tabağınla beraber. Murat ufak bir aksilikle güne başladı ve tereyağsız bir çalışma yaptı.
Süper Mario Murat.
Nasıl yani?
Evet. Tereyağı almayı unuttuğu için tereyağı alternatif olarak yaptığı şeyin patates salatasının sosundan bir
Evet. Aha. Patates salatasından çalışma
Evet.
çalışma yaptı abi.
yap. Peki.
Biraz da rozmari koydum. Biraz biberiye.
Onun Türkçesi yok mu? Bravo. Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Peki başka ne koydun patates salatası?
Ben
Şimdi şef, bonfilemi aldım, tam yarıdan girdim. Eşit miktarda açtım.
Açtın.
Evet açtım.
Kelebek.
Tabii canım.
Vallahi.
Aha. Sonra yani tamamen açtım, eşit miktarda açmaya çalıştım.
Açılmış hali mi?
Patatesimi fazla pişirmemeye dikkat ettim. Birazcık dişe gelsin istedim.
Çok güzel.
Dijon hardal koydum, mayonez koydum, limon sıktım, kekik, maydanoz, taze soğan. Ona da güzel tuz karabiber verdim. Panelerken de harcıma da tuz karabiber, işte toz biber tatlı verdim. Hızlı yaptım. Bu kadardı.
Birinci olmayı hak ediyorum diyor yani. Bak hadi.
Vallahi
Neredeyse öyle bağlayacak yani. Onu yaptım, onu yaptım.
tereyağı eğer şey olmazsa inanıyorum tabağıma ya.
Panesinde tek pane mi kullandın, çift pane mi yaptın?
Tek pane yaptım, bastırdım baya.
Çok mu bastırdın?
Çok bastırdım.
Hadi bakalım.
Bunu ben bir not alayım.
Heh, çok
Bayağı.
Çok bastırmak hata biliyorsun.
bastırdım bayağı. Çok bastırdım kısmına bir geleceğiz biz.
Evet.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
O hata.
Ve en baştaki kardeşim Furkan, çalış bakalım. Resmen. Gel bakalım.
Tekrardan geldi şefim.
Nereden gel? Ha, yeniden.
Tekrardan geldi.
İzmir Marşı ile gelip Mehter Marşı ile gideceğim diyorsun. Patates salatanda yumurta mı var?
Haşlanmış yumurta beyazı kullandım şefim.
Aha.
Maydanozum var. Daha sonrasında dereotu var.
Evet.
Buyur.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz Furkan.
Mersi.
Afiyet olsun.
Orada hep dua ediyor. Hazır, bekliyor. Ayten Hanım, buyurun.
Ayten Hanım devamlı dua mı ediyorsunuz siz? Öyle dedi bana Ali.
Bir kez ettim. Onu da Ali
Hı?
Hep dua mı ediyorsunuz?
şefim hemen gördü. <laughs>
Yakaladı. Evet, buyurunuz tarifinizi.
Dana antrikottan yaptığım bir şinitsel.
Aha.
Üzerindeki tereyağının içinde biberiye, kekik, çok az
Peki.
Çevirsem bu.
sarımsak, birkaç damla limon, un, yumurta ve panko.
Aha. Panko.
Hangi yağda kızarttınız?
Tuz, ayçiçek yağında.
Ayçiçek yağında kızarttınız.
Hı hı.
Şu sosumuz nedir efendim?
O kokteyl sos birazcık mayonez, ketçap ve çok az hardal var içinde.
Ketçap mayonez. Peki. Teşekkür ederiz Ayten. Sağ olun.
Şefim.
Efendim, Çukurova'nın bereketli, bereketli topraklarından bereketli Berat.
Berat mutsuz geliyor. Farkında mısınız abi?
Ha, mutlu geliyor. Babası lokantacı.
Babası lokantacı da yani.
Dedesi lokantacı. Doğru mu? Deden de lokantacı mıydı?
Doğru şefim de.
Dede de lokantacı.
Ha.
Bunlar kebapçı ya.
Biraz.
Ha biraz ne? Ne oldu?
Vallahi bittik şef, bittik.
Peki. Ne et kullandın?
Antrikot kullandım şefim.
Antrikot kullandın.
Aynen.
Peki.
Sence bunun kalınlığı nasıl?
İşte şef ondan biraz.
Çok iyi gerçekten.
Yani.
Berat bir şey söyleyeceğim.
Evet şefim.
Şu an patates salatan tam bir uyarlama.
Yok vallahi yeşil soğan var.
Yok vallahi mı?
Kuru soğan var. Yani biz öyle yapıyoruz.
He.
Patatesimden eminim de et biraz sıkıntılı olmuş olabilir yani. Biz salatayı hep böyle yapıyoruz şefim.
Ha, <laughs> Viyana'da mı böyle yapıyorsunuz Berat ha?
Ay yok.
Viyana'daki yıllarında böyle mi yaptınız? Diyemedim.
En azından biraz şimdi sen gidebilirsin yerine.
Eyvallah.
Al.
Teşekkür ederiz Berat'cığım.
Eyvallah.
Ayhan abi.
Sağ ol. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.